İşte bunlar İsrail'le işbirliği yapıyor derken de yine dönüp aynaya bakmak gerekiyor. Daha bir hafta önce Hamas'ı Ankara'da kabul ettiniz siz. Yani bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Devletin üst kademelerinde çoktan konuşulup, anlaşılıp üzerinde mutabakata varılmış somut gelişmelerle harmanlanmış konular olması gerekirken devlet erkanı bunları televizyonlarda konuşuyor. SGD'ye laf yetiştiriliyor. Esad oradayken de hani bir gece ansızın gelebiliriz esprisi şu anda da devam ediyor. İşte evet, Paris'te SGD yoktu. Daha önce de HTŞ'yi göndermedik Paris toplantılarına.
HTŞ'yi Paris'e göndermedi Türkiye dediniz. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Birkaç programdır aynı şeyi söylüyorum. Yani belki Türkiye rahat bıraksa HTŞ ve SDG daha farklı bir paydada buluşabilecekler, konuşabilecekler. Türkiye'nin Suriye'deki varlığı ve etkisinin büyük bir sebebi, yani sanki anti-Kürt propaganda yapmak için Suriye'de birinci vazifesi, yani şu andaki duruma bakacak olursak yeni bir Suriye'nin kurulması, sizin IŞİD artıkları dediğiniz hükümetin desteklenmesinden ziyade, daha doğrusu bu hükümeti Kürtlere karşı olduğu için desteklemek. Böyle tuhaf bir denklem kurmuş durumda gibi Türkiye. Tabii şu da var. Biraz önce yayına girmeden önce bir haber düştü demiştim. Suriye Dışişleri Bakanı ve İsrail Dışişleri Bakanı Tom Barak'la birlikte bir toplantı yapmışlar. Ana konu anladığım kadarıyla İsrail'den Süveyda'ya bir koridor açılması ve İsrail'in Dürzilere yardım götürebilmesi. Yani şimdi siz de söylüyorsunuz, insanlar koridor açmaya falan çalışıyorlar oradaki azınlıklar için. Diğer taraftan SDG'ye ısrarla silah bırak diyorsunuz. Bu koridorun yapıldığı tartışmada Suriye Dışişleri Bakanı da var tuhaf bir şekilde. Yani hem bir taraftan işte milli birlik, bütünlük, tek bayrak deniyor. Diğer taraftan koridor açılması için bir toplantıya gidiyorsunuz. Türkiye'nin burada şeyi anlaşılabilir. Her ne kadar reel politikle uyumsuz olsa da amacı aşikar. Ama şöyle bir tuhaflık oluyor Aydın Bey bu sefer de. Dediğimiz gibi bir süreç işliyor. Yani siz tehdit dediniz. Suriye'deki tehditle başa çıkmak için bir devlettir, bazı adımlar atabilir dediniz. Buradaki tehdit Kürt özerkliği, Kürt Federasyonu mu ki bu da çok net bir şey değil. Yani Mazlum Abdi'yi dinlediğiniz zaman, Ahmet'i dinlediğiniz zaman onlar daha kültürel bağımsızlığın olduğu ve kendilerini de ilk senelerde en azından koruyabilecekleri farklı bir yapıdan bahsediyorlar.